Hayır yani çocuğun dili daha yeni açılmış değil mi? Bir dur, bir bak, bir sevin. Devamı gelecek diye emin ol değil mi yani? Allah Allah. Aa, siz burada mıydınız ya?
E hiç kalkmadım ki. Çay var mı ya?
Var da kaynıyor bayağıdır, acımıştır artık o.
Tamam olsun ya, ben bir tane açık alırım.
Bir tabak daha hazırlamamı ister misiniz?
Ha yok, böyle iyi.
Küçücük kız. Şu dünyada kimsesi kalmamış. Kaç şeker alırdınız?
İki.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bak taş kaldı orada, al onu.
Şu.
Hı hı. Çok sevimli kız değil mi?
Çok. Aynı süt mısırı gibi.
Süt mısırı?
Nasıl masum, nasıl masum. Görür görmez kanım kaynadı bıcıya.
Ben de çok sevdim Elif'i ya.
Ee, sevilmeyecek gibi değil ki.
Bu işin normali senin benim üstüme kaynar su dökmen veya <laughs> kafama tava geçirmen değil miydi ya? Biz bayağı muhabbet ediyoruz yani.
Hah, Kerem Paşam burada mıydın? Macide Hanım seni çağırıyor da.
Hı.
Macide Sultanım tüm şehre haber salmış, beni istemiş.
Otur bakalım.
Allah, espriye gülünmedi. An itibariyle ciddi bir konuya giriş yapıyoruz galiba. Güldün. Yakaladım, kabul et.
<laughs> Seni yaramaz seni. İyi ki geldin Kerem. Sen gelince konağın havası bile değişti. Hepimize o kadar iyi geliyorsun ki.
Ben de evime döndüğüm için çok mutluyum anneciğim.
Bunları senden duymak çok güzel. Artık yuvana döndüğüne göre holdingin başına geçme vakti geldi.
Aa, anne, yine mi aynı konu? O faslı biraz ertelesek.
Ertelemek falan yok Kerem. Okulunu bitirdin. Artık çocuk değilsin. Tam zamanıdır. Holdingin başına geçmeni istiyorum. En büyük temennilerimden biri bu, biliyorsun.
Anneciğim, ben hayır demiyorum ki. Sadece senden birazcık...
Benden vakit falan isteme. Beklemeye lüzum yok.
Macide Sultan bu sefer bayağı kararlı.
Bak, ben sana hemen işbaşı yap demiyorum. Ama hazır Tarık burada yokken holdinge gidip şu intibak sürecine başlamanı istiyorum. Hepsi bu.
Tamam, teslim oluyorum. Söz, bundan sonra şirkete daha çok gideceğim ve alışmaya çalışacağım. Hatta alışacağım kesin.
İşte duymak istediğim cümle.
Ben seni hiç üzer miyim Macide Sultanım benim?
Ah deli oğlan. Ah.
Ben açıklayamam Tarık. Yok. Ben açıklayamam Tarık. Açıklayamam. Nereden açıldı bu dertler benim başıma? Bunların hepsi senin yüzünden Sarıcı. Mutlu musun kız? Mutlu musun? Yok. Yok, ben hayatta açıklayamam Tarık. Açıklayamam. Tam ne olmasın dediyse hepsi oldu.
Bahane istemiyorum. Az daha kızı göreceklerdi. Bir çuval inciri berbat edecektin.
Çok özür dilerim. Bir daha hiç olmayacak. Söz veriyorum. Hem zaten kilere kapattım, üstünden de kapıyı kilitledim. Hiçbir yere çıkamaz.
Bak. Sana son kez söylüyorum. Eğer bir daha böyle bir dikkatsizlik yaparsan, o kızı başıboş bırakırsan, sana öyle şeyler yaparım ki aklın bile almaz. Evdekiler o kızı görürse seni yakarım. Sağ bırakmam. Anladın mı? Güzel. Aferin.
Yok ben burada duramam. Çekil şuraya. Çekil şuraya. Çekil. Beklemişim, kendi mezarımı kazmışım. Vildan yolcu artık. Bakma bana öyle mal mal. Bunların hepsi senin yüzünden, senin. Eh be Vildan. Eh be. Belliydi ama Tarık'ın oyunlarının sana patlayacağı. Zenginlerin ayıbı olmaz diye boşuna dememişler zaten. Akılsız Vildan. Akılsız Vildan, akılsız. Sen de kimsin şimdi be?
Hayırdır? Ne istiyorsun yine?
Elif seviyor diye tarhana yaptım.
Ee?
E'si götüreyim içsin işte çocuk.
Uyuyor.
Tamam, uyanınca gönderirsin o zaman, olur mu?
Tabii Reyhan Hanım. Sen emrettin ya. Ben senin istediğin her şeyi yaparım. Elif'i de getiririm. Başka istediğin bir şey varsa onu da yaparım. Yürü git şimdi. Yürü. Bir de seninle mi uğraşacağım?
Suratıma çarptı bir de kapıyı ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki kötü bir şey söyledim. Biraz yüzün gülsün. Biraz tatlı dilli ol ya. Bir de emrin olur diyor. Yanarım ya. Elif'e yanarım. Allah'ım sen şu yavrucağı şu cadının gazabından koru ne olur.
Benim hemen gitmem lazım. Eli kulağındadır gelir. Kimse görmeden buradan gitmem lazım. İyisi mi? Hava kararıp herkes konağa çekilince ortadan sıvışmak.